Sahne İstanbul'a hoş geldiniz. Bugün keyifli harika bir gösteriyle sizlerle birlikteyiz. Ee, Gencay Gürün Tiyatro İstanbul sahnesindeyiz şu anda. Ee, çok güzel müzikli bir oyun izleyeceğiz. Çılgın Dünya adı üstünde çok çılgın ve güzel olacak. Ee, Lope de Vega'nın bir eseri, e, Türkçe'ye çevrilmiş. Ee, şimdi sizlerle oyunu buluşturacağız. Ee, yanımızda Gözde Okur var. E, oyunda rol alan arkadaşlarımızdan birisi. E, kendisinden duygularını isteyeceğiz. Oyuna nasıl hazırlandınız Gözde?
Her e, tiyatro e, oyunu gibi bizim de uzun bir prova sürecimiz oldu. E, bir ay kadar bir süre prova yaptık. E, hemen hemen birbirini tanıyan, e, uzun süredir tiyatro yapan arkadaşlarla bir araya geldik. O yüzden keyifli bir prova süreci oldu bizim için. Çılgın Dünya'nın şöyle bir özelliği var. E, müzikal diyemeyiz ama çok fazla şarkıyı ve çok fazla dansı işin içinde barındıran müzikli bir komedi oyunu bu. Bizim için özellikle oyuncu olarak ben kendi adıma söylemem gerekirse e, güzel performans sergilediğimiz, yani oyunculuğu zorladığımızı düşündüğümüz performansa dayalı bir oyun olduğu için e, hem oyunculuğumuzu hem bedenimizi zorladığımız bizim için keyifli bir e, çalışma süreci oldu.
E, Akıl Hastanesi'nde geçiyor değil mi oyun? Neler hissettiniz? Rolünüz ne özellikle?
Evet, e, bir akıl hastanesinde geçiyor oyunumuz. E, çok eski bir oyun bu aslında, Lope de Vega'nın bir oyunu. E, biz bu oyunun içine işte danslarla, şarkılarla oyunu şu an daha günümüze e, yaklaştırdık. E, ben de Erifilya diye bir karakteri canlandırıyorum. Aslında evet, bunlar akıl hastası fakat e, yanlışlıkla e, akıl hastanesine e, düşen bir akıllının peşinde sürüklenen e, kadınlar e, var. E,
Hepsi kadın mı?
Hayır, üç tane kadın karakteri var. Bir akıllı yanlışlıkla akıl hastanesine düşüyor ve içgüdüsel olarak herhalde kadınların sezileri kuvvetli olduğu için e, onlar o adama aşık oluyorlar ve hepsi onu elde etmenin çabasını veriyorlar.
Evet, keyifli olsa gerek. E, biraz Gözde Okur'u tanıyalım biz. Geçmişte neler yaptık?
E, ben uzun süredir İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda birçok oyunda görev aldım. İşte en son e, Ölüleri Gömün'de Marta karakterini canlandırdım.